Ya Türk milletinin cevher asliyesinin merkez üslerinden birisi Kahramanmaraş'tır. Az önce ifade ettiğim gibi Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesiyle e, Dulkadiroğlu ilçesinin merkez üssü olarak isimlendirilmesi bile tesadüf değildir. Yani birisi Anadolu Beyliği'nin birlik beraberliğini temsil eden Dulkadirli, diğeri milli mücadele ve Sütçü İmam'ı temsil eden on iki Şubat. Bu milli kalenin sadece iltifatlarla, samimi duygularla e, alkış almak için gelinecek bir yer olmadığını, buranın siyasi, sosyoloji, tarihi ve insanın demografisinin çok iyi tahlil edilmesi ve bu milli mayanın Türk milletine ve Turan'a doğru bir mayalık olarak muhafaza edilmesi gerektiğine inananlardanım ben. Onun için e, Kahramanmaraş dünü, bugünü, yarını ve geleceği birlikte düşünerek hareket edebilme potansiyeline sahip önemli illerimizden birisidir ve önemli bir şehir kültürü vardır burada. E, Türkiye'ye ve Türk dünyasına, Türk İslam kültürüne çok önemli medeniyet numuneleri filizlendirmiş bir yer. Bunu gelecek nesillere anlatmak, aktarmak, e, bu iki bin yirmi üç seçimlerinin öneminin gelecek nesiller için ne olduğunu anlatmak için buradayız. Biz Milliyetçi Hareket Partilileri olarak bir seçimlik parti değiliz. E, İmran hocamız, e, değerli milletvekilimiz rahmetli oldu iki hafta önce. Allah rahmet eylesin. Onunla yirmi altıncı dönemde beraber görev yaptık. E, nezaketiyle, naifliğiyle, insanlığıyla, efendiliğiyle, e, meclisteki tutumuyla Kahramanmaraş'ı çok güzel temsil etmişti. Cenab-ı Allah rahmetiyle muamele eylesin diyorum. Ona rahmet diliyorum. Sevenlerine, akrabalarına, yakınlarına ve kendi parti camiasına da özellikle taziyelerimi bu vesileyle iletmek istiyorum.
Tabii Genel Başkanımızın emriyle Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel merkezi, M Y K'sı, milletvekilleri hep birlikte il il dolaşıyoruz. Bugün itibariyle yetmiş il oldu. Tüm ekip olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin politikalarını, meclisteki politikasını, genel ülke siyasetini, olanları bitenleri anlatıyoruz. Vatandaşı da dinliyoruz, onların sorunlarını dinliyoruz, onların sorunlarına çözümler üretmeye çalışıyoruz. Zaten belli politikalarımız var, her şeyin farkındayız. Bununla ilgili gerekli başvurularımız, tekliflerimiz, tasarılarımız var. Onun dışında da hükümetin yaptığı e, programlara da, tekliflere de zaten destekliyoruz. Hep birlikte inşallah ülkemiz için çalışıyoruz. Ülkemizin yararına olacak her türlü düzenlemelere ve müdahalelere de varız tabii ki.
Göreve geldiğimiz andan itibaren Kahramanmaraş'ımızın sorunlarını tespit ederek samimi bir yaklaşımla problemleri çözmeye gayret ettik ve önemli bir sorunların giderilmesinde de her zaman yanınızda olduk.
Muhtarlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın partimize ulaşıp çözüme kavuşturmak istedikleri taleplerini ciddiyetle ele aldık. Almaya da devam edeceğiz. Ayrıca burada Çağlayancerit ilçemiz, Dulkadiroğlu'muzun Çağlayancerit'e yakın köyleri ve Bertiz diye nitelendirdiğimiz köylerimize de buradan bir müjdeyi tekrar veriyoruz. Çağlayancerit Dulkadiroğlu'nun yol ihalesinin on üç kilometresi yapıldı. İnşallah bundan sonra da takip etmeye devam edeceğiz. Bu yolu eninde sonunda yaptıracağız. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.